Kız alan pulan gel, gel, gel yanıma.
Ezgi, sussana.
Sıva beyaz kollarını dola boynuma. Ses gitti.
Ne bak ben çalabileceğim. Nasıl çalıyor?
<laughs>
Nasıl çalıyor?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ötekini söyle anne, ötekini.
Hangini?
Hani diyordun ya.
Evet, yapabiliyorum.
Sus Ezgi.
Hani van kirazlarını toplarken söylüyordun ya.
Ben kirazı işte bakir
İzmit, İstanbul'un hamamları, dökülüyor camları. Kolver yarim keçileri, çıngırdasın çanları. Dinle.
İstanbul'un anları yar yar, İstanbul'un anları yar yar, boyalıdır canları yarim, boyalıdır canları yar. Kol ver yar keçileri yarim, çıngırdasın çanları yar yar, çıngırdasın çanları yar.
Ya gördün mü? Anneannende ne cevherler var.
Aa, anne, ben Kur'an kursuna gittim ya, orada da vardı böyle. Var.